Evet arkadaşlar, bugün size paralel park nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yeşil dubamızın yanına düzgün bir şekilde duracağız ve bir insanın geçebileceği mesafe kadar olacak. Yeşil dubamızın sağ arka cam köşesinde ucunu göreceğiz. Burada görmezsek öne veyahut da geriye doğru gidebiliriz. Hamle sayımız sınırsızdır. Direksiyonumuzu tam sağa yapacağız. Ve sol aynamızdan sarı dubamızı görene kadar yavaş yavaş geleceğiz. Acele etmemize hiç gerek yok. Sarı dubamızı görene kadar geleceğiz. Tamamını gördüğümüzde duracağız. Ve burada direksiyonumuzu toplayacağız. Yeşil dubamız sağ ayna camımızın arkasına gelene kadar düz bir şekilde geri geri geleceğiz. Ve tekrardan duracağız. Direksiyonumuzu tam sol yapacağız. Aracımız düz durana kadar geleceğiz. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz yine. Hızlı bir şekilde gelmiyoruz. Arka tekerimiz girdi içeriye doğru. Ön tekerimiz de girdi. Ve şu an durmamız lazım ve direksiyonumuzu toplayacağız. Ve parkımız bitecek. Burada bizden istenen dubalara çarpmamamız, kaldırıma tekerlerimizin değmemesi ve sarı çizginin dış tarafına doğru gelmememiz. Kaldırımdan 50 santimetre fazla uzağa park etmeyeceğiz. Ve aracımız düz duracak. Eğer fazla gelirsek arkadaki dubaya çarpma riskimiz çok yüksek. Şimdi de arkadaşlar araç içerisinden nasıl yapıldığını göstereceğiz. Yeşil dubamız gördüğünüz gibi sağ arka camımızın köşesinde. Vitesimizi burada geriye atıyoruz. En sağa çekip bir tık geriye attığımızda geriye geliyor. Ve burada sağ aynamızı tamamıyla aşağı doğru indirelim. Şu an burada gerekmiyor ama içeride gerekeceği için unutmayalım diye şimdiden indiriyoruz. Ve direksiyonumuzu gördüğünüz gibi tam sağa yapıyoruz tamamıyla. Daha sonra sol aynadan sarı dubamızı görene kadar geliyoruz. Yavaş yavaş gelin. Sarı dubayın tamamını görünce de durun. Daha sonra direksiyonumuzu iki defa boşluk yukarıya gelecek şekilde çeviriyoruz. Bu bir. Bu da iki oluyor arkadaşlar. Daha sonra yeşil dubamız sağ aynanın arka tarafına gelene kadar geleceğiz. Kesinlikle burada geçmeyecek. Eğer yeşil dubayı geçersek biri atıp öne gitme hakkımız yok. Daha sonra direksiyonumuzu tamamıyla sola doğru çeviriyoruz. Ve yine sağ aynamızdan bakıyoruz. Kaldırıma çarpmayacağız. Dubaya da çarpmayacağız. Aracımız düz durana kadar gelmemiz lazım. Eğer ki durursak ön tekerimiz dışarıda kalır. Fazla gelirsek arkadaki dubaya çarpma oranımız yüksek. Veyahut da ön tekeri kaldırıma da çarpabiliriz. Aracımız şu anda düzgün. Kaldırımın hepsini tamamıyla görebiliyoruz. Önümüzde düzgün. Ve bu şekilde parkımız bitiyor. Direksiyonumuzu çeviriyoruz iki defa, topluyoruz. Vitesimizi boşa alıyoruz. Burada arkadaşlar girdiğimiz tek hamleyle giriş. Burada bir ön bir geri hakkımız var. Onu da daha sonraki videolarda yükleyeceğim. Aynanızı kaldırın.
Kaldırdıktan sonra da hocaya bitti deyin. Şimdi de çıkış şeklimize gelelim. Vitesimizi 1'e atıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sol aynamızı da kontrol etmemiz lazım. Araç var mı yok mu diye. Tek seferde çıkma hakkı istenmez. İstediğiniz kadar geri ön yapabilirsiniz. Yeşil Dubai geçene kadar çıkalım ve burada duracağız. Direksiyonumuzu toplayacağız. Sol sinyalimizi vereceğiz. Hocalarımızı arabaya bindireceğiz sınavda. Omuz bakışımızı yapacağız. Eğer yol müsaitse biz de yavaş yavaş çıkacağız yolumuza. Müsait değilse burada bekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.